Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yine sizlere güzel bir yelek modeliyle geldim. Bluz da yapabilirsiniz. Yaz, yaz aylarında kullanabileceğiniz bir bluz, yelek, süveter, ne isterseniz yapabilirsiniz. İpim Alize Diva, uzun süredir kullanıyorum, o yüzden kartı yok. Şöyle tığ numaramı göstereyim. bir nokta altmış milim görüyorsunuz hanımlar. Şöyle tam net göstereyim. Evet, bir nokta altmış milim. Hazırsak modelime geçeceğim. Modelimizin herhangi bir e, kat sayısı yok. Zincir üzerine çekeceğiz. Kamera arkasında tamamlayacağım ben zincirlerimi. Evet, kamera arkasında tamamladım zincirlerimi. Tığımın başını alıyorum, bakın. bir, iki, üç tane atlıyorum. Dördüncüye batarak ikili bir trabzan. Tığımı sarıyorum. Aynı zincire tekrar ikili bir trabzan. Tığımı sarıyorum. Aynı zincire ikili bir trabzan. Toplamda bu kısma sekiz tane ikili trabzan yapıyorum. Daha sonra tığımın herhangi bir başını almıyorum. Zincir de çekmeyeceğim. bir, iki, üç tane atlayacağım. Dördüncüye batarak kapatıyorum. Tığımın başını alıyorum. bir, iki, üç tane atlıyorum. Dördüncüye batarak yine aynı noktaya sekiz tane ikili trabzan yapıyorum. Şu an dört, altı, şöyle yedi ve sekiz. Daha sonra tığımın başını almıyorum. Sayacağım. bir, iki, üç tane atlayacağım. Dördüncüye batarak kapatıyorum bakın. Yine tığımın başını alıyorum. bir, iki, üç tane atlıyorum. Dördüncüye batarak ikili trabzan. Bu kısma toplamda sekiz tane yine ikili trabzan yapacağım. Şu an dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Bakın bu şekilde. Daha sonra tığımı sarmadan bir, iki, üç tane atlayacağım. Dördüncüye batarak Kapatıyorum. Tığ sarıyorum. Yine aynı şekilde bir, iki, üç tane atlayıp dördüncüye yine sekiz tane trabzanımı yapıyorum. Evet, yaptım. Son olarak da hemen bir zincir atlayarak bu kısma batarak sabitleyeceğim. Bakın model birinci sıramız bu şekilde iki sırada kendini tekrarlıyor. Burada birkaç tane zincirim kaldı, kalabilir. Çok uzun çekmişim zincirlerimi. Model gösterimi için bu kadar yeterli. üç zincir çekeceğim. Modeli çevirdim. Yine aynı şekilde hemen dibine batarak sık iğne yardımı ile kapatıyorum. Üzerine beş zincir şöyle tığımın da başını alarak hemen bakın iki trabzan arasındaki boşluğa batarak ikili bir trabzan yaptım. iki zincir tığ sardım. Aynı noktaya ikili bir trabzan ve bakın burada bir V oluşturdum. Araya beş zincir tığ sarıyorum. Yine bakın iki trabzan arasındaki boşluğa batarak ikili bir trabzan. iki zincir tığ sarıyorum. Aynı noktaya yine ikili bir trabzan. Yine bakın V oluşturdum. Arada yine beş zincir. Aralarda beş zincir çekiyoruz hanımlar. Yine bakın iki trabzan arasındaki boşluğa batarak ikili bir trabzan, iki zincir tığ sarıyorum. Aynı noktaya yine ikili trabzan yaptım. Bakın yine beş zincir. Ne yapıyorum? Buradaki bakın sekiz trabzanın hemen dibinde şu köşedeki son trabzanla batarak yine ikili bir trabzan, iki zincir aynı yere batarak V mi? Evet bakın sona kadar geldim. Son V'yi de buraya oluşturduktan sonra bakın model bu şekilde iki sırada kendini tekrarlıyor. Bir sıra trabzan, diğer sırasında V yapıyorsunuz. Şimdi ben yine en alt sırayı tekrar göstereceğim hatırlatmak amaçlı. Ne yapıyordum? Bir üst sıraya üç zincirle geçiyorum. Tığımın başını alıyorum. Bu sırada V'lerimizin içini dolduruyoruz. Bakın hemen buradaki ilk V'den yine ikili bir trabzanla bu kısmı şu an üç oldu. dört, beş tane ikili trabzan yapıyorum. Neden sekiz tane yapmadım? Çünkü köşeye kaldığı için. Aynı şekilde buradaki köşede de yine beş tane yapacağım. beş trabzandan sonra ne yapıyorum hanımlar? Sayıyorum bakın şu ortadaki sekiz trabzanı. bir, iki, üç, dördüncü ile bakın beşinci arasındaki boşluğa batarak Kapattım. Tığımı sarıyorum. Hemen bakın buradaki V'ye geçerek yine ikili bir trabzan, yine ikili bir trabzan, toplamda sekiz tane ikili trabzan yapacağım. Şu an dört, beş, altı, yedi ve bakın sekiz. sekiz tane trabzandan sonra ne yapıyorum? Sayıyorum yine bir, iki, üç tane atlıyorum. Dördüncü ile bakın beşinci arasındaki şu trabzan boşluğuna batarak kapatıyorum. Tığ sarıyorum. Bakın hemen buradaki oluşturduğum V'ye batarak ikili sekiz tane trabzanımı yapıyorum. Biliyorsunuz en alt sırada, yani ilk sıramızda sekiz trabzanımızı zincirlere yapmıştık. Bundan sonra bu oluşturduğumuz V'lere yapıyoruz. Şu an altı, yedi ve bakın sekizinciyi de yaptım. Model bu şekilde. Sayıyorum yine bir, iki, üç tane atlıyorum bakın. Dördüncü ile beşinci arasındaki boşluğa batarak kapatıyorum. Daha sonra tığımı sarıyorum. Yine bakın V'ye gelerek sekiz tane ikili trabzanımızı yapıyoruz. Şu an üç, dört, beş, altı, şöyle yedi ve sekiz. Daha sonra ne yapıyorum? Yine bakın sayıyoruz bakın bir, iki, üç, bakın dördüncü ile beşinci arasındaki trabzan boşluğuna batarak kapattım. Tığımın başını alıyorum. Nasıl burada köşede olduğu için beş trabzan yapmıştık. Burada da hemen köşedeki sık iğneye batarak beş tane trabzanı yapacağım. iki, şu an üç, dört ve beş. Bakın bu da modelimizin birinci sırasının tekrarı olmuş oldu. üç zincir çekiyorsunuz. Bir üst sıra. Bir üst sırada yine o yaptığımız V'lerin tekrarı. Hemen onu da göstereceğim. Tığımın başını alıyorum. Bakın buradaki beş trabzana atlıyorum. Burada köşesine falan batmayacağım. Çünkü yarım trabzan yaptım bu kısımda. İki trabzan arasındaki boşluğa batarak ikili bir trabzan. iki zincir, tığ sarıyorum aynı noktaya yine ikili bir trabzan ve bakın bir üst sırada e, trabzanlarımı yapmam için buraya V'mi oluşturdum.
Araya ne yapıyorduk? beş zincir tığ sarıyorduk. Yine buradaki iki trabzan arasındaki boşluğa gelerek yine iki trabzan, iki zincir, aynı noktaya iki trabzan bakın. beş zincir araya. Hep aralarda bu sırada beş zincir var. Yine bakın iki trabzan, yani ikili trabzan, tığ sardım, yine aynı noktaya batarak V'mi oluşturdum. Yine beş zincir arada tığ sardım. Yine bakın iki trabzan arasına batıyorum. Bakın V'mi oluşturdum. Burada yine üç, burada üç zincir çekeceğim. Çünkü neden? Buradaki trabzanım sekiz tane değil, beş tane yarım trabzan olduğu için hemen köşedeki son zincirine de batarak kapatıyorum. Bakın görüyorsunuz, sürekli kendini tekrarlayan bir model. Yine üç zincirle bir üst sıraya geçiyoruz. Burada yapacağımız şey yine neydi? V'lerin içine trabzan yapmak. Tığ sarıyoruz. Bakın hemen ilk V'nin içinden sekiz tane trabzanı yapıyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi ve bu da sekiz. Bakın sekiz trabzandan sonra ne yapıyorduk hanımlar? Sayıyorduk buradaki trabzanları. bir, iki, üç, dördüncü ile bakın beşinci arasındaki boşluğa batarak kapatıyordum. Tığın başını alarak diğer V'ye geçiyorduk. Hatırlıyorsanız bakın bir üst sırada da V'leri oluşturuyoruz. Model bu şekilde kendini iki sırada tekrarlıyor. Şimdi ben sizler için biraz daha büyütmüş halimi göstereceğim. Evet hanımlar, bakın bu modelimi benim biraz daha büyütmüş halim sizler için. Şu iki sırada, hatta şu üçüncü sıranın şu kısmına kadar birlikte çalıştık. Videosunu çektim, sizlere gösterdim elimden geldiğince. Güzel bir yazlık bluz ya da dediğim gibi yelek yapmak isteyebilirsiniz. Güzel olur. Kolay da bir model. Zor gibi duruyor fakat çok basit bir model. Umarım videom sizlere yardımcı olur. Açıklayıcı bir video çekebilmişimdir. Sizler de benim gibi düşünüyorsanız, ben bu modelden yapmalıyım diyorsanız videomu izleyebilirsiniz. Ee, videomu beğendiyseniz beğen butonuna da basabilirsiniz. Kanalıma hala abone olmadıysanız bana destek amaçlı abone olabilirsiniz. İnşallah bir sonraki videomuzda görüşmek üzere hanımlar. Kendinize çok iyi bakın. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.